The sunlight hurts my eyes. The sunlight hurts my eyes.
Merhaba arkadaşlar, Gürültülü Oyun kanalına hoş geldiniz. Ben Faruk. Bugün sizinle Outlast oyununu oynayacağız. Yanımda kardeşim Fatih. Nasılsın Fatih?
Sağ ol canım, sen nasılsın?
İyiyim. Oyuna başlayalım.
Başlayalım.
Oyunda bir fikrin var mı?
Fikrim var. Vallahi arkadaşlarım bahsediyor. Bilmiyorum, bakacağız.
Hadi bakalım oynayalım o zaman.
Tamam.
Evet, kardeşim oynayacak. Ben de izleyici olarak izleyeceğim.
Nasıl bir şey?
Evet, şu an arabadayız. Nereye gidiyoruz bilmiyorum. Benim de pek bir fikrim yok. Daha önce oynamadım. Ama ormanda gidiyoruz. Biraz ürpertici. Senin fikrin ne?
Üstünde bir emanet varsa <laughs> tamamdır. Yalnız bir ekran
No. Nasıl?
arkadan rahatsız olan hiç izlemesiz. Ona göre korkunç boyuna benziyor.
Yani kötü sahneler <laughs> olabilir. Yani idare edin artık. Nasıl bir halde oluruz bilmiyorum. Korkunç bir oyuna benziyor yani. Dediğimiz gibi.
O ne?
Evet. Bir şeyler yazıyor.
Evet. Gel şimdi. <laughs> Ben bunu ne lan bu? Kapat.
Kapat. Orada pil aldı. Ve kamerayı aldı. Tamam. Allah Allah.
Başka balyoz malyoz bir şey yok mu?
Bak bu şey yani. Yaklaştırıyor harbiden. Şey yapıyor. Bu da sen mi bastın onu?
Ne için?
Şey.
Yok yok. Ne bileyim ben ya. Dur bakalım. İndik.
Evet.
Bu GTA gibi bir şey mi lan? Dur bakayım arabanın inecek mi bir daha? Bineceğim.
Yok. Ha.
Ananı.
Ne oluyor lan? Şşt. Ne yaptın?
Orada J yazıyordu. Nereye gideceğiz? Aa, kapatmışlar kapıyı.
<laughs> Ne oldu lan? Kapıyı <laughs> kapattılar ya.
Dur bakayım.
Şuna bak.
Ana dur lan. Lan her oyundaki gibi burada shift'e mi koşuyor? Aa, vallahi billahi. Lan ben çok iyiyim ya.
Ha ya. <laughs> Helal olsun. Şimdi burada ne var? İnternet. O iki tane PC var. Bende bir ekran eksikti zaten. O ekranı alırsak tamam. Geri gelsene, ekran nasılmış?
Ya bırak boş ver. Biz oyunu çözmeye çalışalım da.
Ne olacak şimdi?
Nereden buradan gidiyoruz? Buradan gideceğiz.
Lan o sese bak ya.
Kapı kilitli <laughs> görmüyor musun? Bak oradan herhalde buradan giriliyor. Gir oradan.
Nasıl gidiyor? Yes, mouse buton. Ha.
Mouse da mouse'laymış.
Buradan geçeceğiz. Doğru mı?
Ses adamın da nefes alıp veriyor.
Hayır.
Bak kapı açılıyor mu? Hayır, kapı kilitli. İlginç. Bu da kilitli.
Açmıyor.
Açmıyor. Oo.
Az önce şurada bir yer var. Oraya gideceğim.
Abi kurt sesleri geliyor ya. Ben ürkmeye başladım yani. He. Ne oluyor şimdi? Buradan mı giriliyor?
Bilmiyorum.
Bu da kilitli. Zıplanmıyor. Yok hayır.
Tamam. Tamam. Buraya gitti. Diğer taraf o zaman.
Bu da kilitli. Demek ki arka taraflarda bir yerde ya. Lan neresi var anasını satayım.
Şu tanklardan birini götürebilsek <laughs> yeter zaten arkadaşlar.
Tanklardan. He.
Ha, vallahi buldum.
Ha. Ha. Tamam işte burayı yıkmışlar. Sabit dedi. Ha, kaydet.
Bölüme mi girdik, ne yaptık?
Anam anam anam.
Nasıl bir oyun bu ya?
Ya.
Bedava koşuyoruz.
Kurt sesleri geliyor ya. Harbi tırstım ha.
Tamam dur. Dur lan. Evet. Tamam, çık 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 çık. Bak nasıl hemen sıçtım, gördün mü?
Buradan gidiyor. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Sese bak.
Dur ya, hemen ne korktun sen de?
Dur şimdi. Şuradan. Abi bak. Ben açayım.
Açarsın. Lan!
Ne oluyor?
Dur. Gideyim mi?
Çıkılıyor yani buradan çık.
Gideyim mi? Çık çık çık. Tamam dur.
Oh! Ne oldu lan?
Dur dur dur. Dur.
Ne oldu Fatih?
Dur dur.
Anam.
Evet.
Geç köşeye saklan bak, biri gelecek herhalde, bilmiyorum.
Şey nasıl veriyor? Şey nasıl veriyordu? Işık ışık ışık.
Işık.
Işık.
Bak bakalım.
Aa, R'ye bastım.
R yapma, hayır. R yapma. Şey değiştiriyor, pil değiştiriyor galiba. Galiba. Bir bak bakalım ayarlara.
Aa.
Bak bakalım ayarlarına.
Yok.
ESC'ye bas. Bas, bas.
Bas.
Options'a gel. Go kontrole gel. F'ymiş. F'ymiş. Evet, navigasyon F.
Vallahi.
Evet. Burası sakin, sakin. Burada bir şey yok.
Evet. Kapıyı aç. Aç kapıyı.
Allah Allah, kapıyı mı açacağız? Allah'a mı? Allah Allah. Dur da oynayak.
Ne oldu şimdi?
Gidelim ben. Oraya gideceğiz. Ama ben tırsıyorum.
Ne oldu lan? Ne oldu, ne oldu? Geç kenara, saklan. Ne oldu ya? Abi ne oldu orada? Bak bakayım arkana. Ne oldu? Bir şey bağırdı ya.
La ses buradan geldi, dur ya. Ananı sikeyim, yerde kan vardı lan. Gitmeyeceğim.
Uf.
Bu kan değil mi?
Kan, evet.
Aa tamam.
Abi baksana, sese bak.
Gittim lan.
Of.
Alalım. Yürü bakayım.
Harbi var ya. Ne tırstım yani ha abi.
Aç bunu kapıyı.
Pil mi aldım?
Evet.
İyi güzel.
Bunu da sökelim.
Aa bak not varmış. Ne diyormuş? Notta ne diyor?
Ya İngilizce bir şeyler diyordur yine. Bakayım. Az önce arabada da aynısını söylemiştim.
J'ye bas bak.
Şeyle mi konuşuyor?
Evet.
Bu mu?
Evet. Evet. Ne diyor?
Ha, evet.
Bir şeyler diyor.
Bir çok iyisiniz diyor. Siz çok iyi olacaksınız.
Biz iyi olmayız biz ya. Ya.
Ananı
Ne oldu lan?
kapat kapıyı. Kapat.
Of. Of. Of.
Lan!
Ne oluyor lan?
Ana! Lan!
Kaç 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 kaç. Buradan kaç.
Ne oldu? Kapıya vurdu. Ananı!
Ananı sikeyim.
Dur şimdi, dur. Gidelim mi?
Git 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 git. Abi oradan git. Git. Ana. Ana.
Lan nereye zorluyor o kapıyı?
Ses kesildi. Ses kesildi.
Evet.
Kapı açılıyor mu?
Çıkalım. Açılmıyor. Arkasında bir şeyler varmış. Yani.
Abi ben şimdiden var ya terledim. Sen de terledin mi? Şey. Amına koyayım. Amına koyayım, kapat kapıyı, kapat. Kapat kapat kapat. Amına koyayım ben buranın. Ne oldu ya?
Gitmeyeceğim.
Işığı yak abi. Işığı.
La amına kodumun evladı.
Sıçtım.
Sen ne korkutuyorsun? Bir de kafası bile yok.
Kafasını kesmişler ya. Bizim de kafamızı kesmezler inşallah. Hadi bakalım.
Nasıl ölmüş lan bu? Lan ne bu ses?
Of. Çok ürkütücü ya. Şuradan mı gidiyor? Şuradan gidiyor galiba.
Ananı sik.
Sen ne diyorsun amına koyduğumun çocuğu? Sen ne diyorsun?
Yapma lan.
Ne? Ne var? He?
Ne diyor?
Ya burada diyor.
Ya he he ya.
Buradan diyor bir an önce diyor kaçmalısın diyor galiba. Evet. Evet.
Oğlum ölsene bari.
Bir an önce kaç.
Bunu öldüremiyor muyuz lan? Şunu yak lan.
Olmuyor. Can çekişiyor ya.
Siktir git.
Ha, senin yüzünden başımıza geldi.
Ya.
Ya herhalde bunun yüzünden.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bunu da herhalde yakalamış.
Açtım kapıyı. Ananı sik.
Ana.
Kapatın.
Kapat. Kapat saklan saklan. Saklan abi gel. Gelecek ha. Ama şimdiden yandık.
Lan.
Yandık. Ne yapacağız?
Açacağım ulan.
Ne fikrim var?
Ulan demirden korksak Outlast oynamazsın. Aç. Kim var? Bu da sıçtı lan, bizden çok korkuyor ha.
Nasıl gidiyor geliyor ya. Görüyor musun adam?
<laughs> Aha ağlayacak lan.
Bu kim? Bunlar kim resimdekiler?
Kimler? Dur önce ben buraya bakacağım.
Ha.
Yerim resim ya. Canımızın peşindeyiz, sen resim peşindeyiz.
Ha. Bak burada yerde pil var. Bak bak.
Gördün mü?
Bak.
Ben ne göz varmış ama.
Allah ne el koymuşlar ya. Baksana kesik el koymuşlar. Gördün mü kesik eli? Fatih kesik.
Yine bulduğun gibi bırak derler. Bu da
Kapat kapat kapat.
dedi, bulduğun gibi bırak değildi.
Bak şunlar kime benziyor bir baksana. Benim aynı Mehmet abiye benziyor Mehmet abi.
Ya kim?
Bu da Ahmet abiye benziyor.
Bu? Yok lan, Atatürk'e çok benziyor. Maşallah yakışıklı adammış.
Hadi sikerim.
Ne alakası? Biz niye ışığı açık bırakıyoruz?
Bu kim bu kim? Ha, bu ne? Ziya abi. Yanındaki.
Lan bunu tanımıyor mu?
Tanım kim?
Yazıklar olsun sana. Ben de tanımıyorum olsun yani. <laughs> Ananı sikerim senin ha.
Ananı sikerim ha. Lan bırak lan. Bırak bırak lan bırak. Çocuk. Allah. Gördün mü ne oldu? Fatih.
La bir dur, oyuna kilitlendim ya.
Ne var?
And who are you then?
Merhaba.
Merhaba merhaba. Merhaba. Tanıştığımıza sevindim.
I see. Merciful God, you have sent me an apostle.
Ama
Oyun bitiyor mu lan ya?
Guard your life, son.
yok yok yok.
You have a colleague.
Bitmiyor yok.
Yok bitmez. Sanmıyorum.
Daha bayağı da devam edecek.
Çocuklar derken bayağı büyük işler yapıyorlar.
Mouse oynatmıyor. Kendi kalkacak. Kendi kalkacak. Şimdi ne yapacağız? Bakalım.
Ne diyor? Çık lan.
Abi şunun cesetleri görüyor musun?
Aa.
Az evvel bu aşağıdaki dışarıdaki kapı değil mi? Camdan bak bakayım. Evet, biz buradan gelmiştik. Doğru ya.
<laughs> Bu gidişin çıkıcı olacak mı acaba?
Ha, buraya bu girişin çıkışı yok. Biz yandık. Ben sana söyleyeyim abi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Söylemiş olayım.
Açılıyor mu bunlar? Ulan yemin ederim.
Bak bak bak, yerde pil var bak. Yerden pil al.
Ana.
İyi akıl ettin ha buraya geldiğimizde. Bak pillerimiz çoğalıyor. Hadi bakalım.
Valla.
Ne yok, burası kapalıymış. Arkadan gideceğiz galiba. Şurada bak, şurada bir yol var. Şurası.
Biraz sakin gidelim mi? Sıkıntı olmasın. Bunu biri görür ne olur.
Aynen kapı var. Az evvel başımıza gelmedik kalmadı ya.
Kapı. Yapacak bir şey yok. Ana orada bir şey var.
Sıçtık valla. Aha, defter.
Yine o defter açmayacağım ya. Gerek yok. Şimdi anlamayız zaten.
Burada kesin buralarda.
Saçma sapan.
Buralarda pil yok. İşimize yaramıyor. Aha! Bak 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 bak. Fatih.
Yakaladım.
Gitme.
Gideceğim.
Bak saldırır.
Ne kolunu oynatıp duruyorum lan pezevenk. Gelecekmiş gibi <laughs> falan.
Lan oğlum bak iyi, iyi bakmıyor bak. Yaptığı hareketlere bak.
Bu deli bir şey. Bu karışma.
Nasıl oğlum sen?
Bu Allah vermiyorsa almayacak.
Bunlar ne yapıyor? Bunlar ne yapıyor?
Bismillah.
Ananın avradını. Bunlar ne yapıyor?
Görmüyor abi sen.
Yok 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 yok. Bak bir şey izliyorlar onun pezevenkleri. Bak bunlar bir şey izliyor abi. İyice bir bak. Bak televizyonda bir şey izliyorlar ya.
Bunlar zararsız. Oyunun zararsız yere geldik ha.
Baksana. Bak.
Ne var?
Bu ne var ya? Bu kan izliyor bunlar. Manyak lan bunlar. Siz deli misiniz? Şunun eline bak ya. Sanki o şeyi çeke çeke herhalde bir şey kalmamış. Baksana. Çok asılmış herhalde.
Artık.
Asılmaktan oluyor.
Allah'a emanet zaten.
Bu kendi halinde manyak. Bunlar hepsi gitmiş zırzop yani. Zır zır deliden böyle tabii.
Bu kapı kapalı.
Eğileceksin galiba. Bir yol var galiba burada. Eğileceksin, geçeceksin.
Geçecek mi?
Hı, geçer.
Geçsin.
Exit orası kapalı.
Yine.
Hadi bunu aç.
Aa boş.
Bak orada birisi var ha, dikkat et.
O ölmüş galiba.
Ölmüş ölmüş. Ölmüş, bir şey yok. Aa bak üzerinde bir şey parlıyor. Onu aldım. Tamam. Tamam.
Ben gidelim.
Bundan sonra o şeyler deliler bizi kesin düdükleyecek. Adamın anahtarını çal. <clears throat> Fatih. Bunlar saldıracak. Kesin bizi bunlar burada yaparlar.
Bunlar zararsız ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Ananı kalır. Lan bırak.
Siktir la. Lan bu zararsız.
Lan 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 lan. Kurtar kendini. Bırak. Şerefsiz bizi. Şerefsiz.
Hiç açıyor mu?
Şerefsiz, sen az evvel burada oturmuyor muydun? İt herif.
Ama teknik falan yok mu ya?
Zıpla zıpla zıpla, öldür öldür, parçala.
Lan!
Ya ağlama. Amına kodum. İbine.
Ne diyor? Ben de yiyeceğim.
Korkuttu bizi, ödümüzü kopardı.
Sağ ol. Hadi ben gidiyorum.
Nereye gidiyoruz ya?
Aa, bu kapıyı aç.
Yok abi. Kapı kapalı.
Ya hayır yani niye kapıyı kilitliyorsunuz yani bizi uğraştırıyorsunuz?
Kesin abi. Şimdi buradakiler kim? Buradakiler kim? Bir gel gel.
Ya bırak İsmail amcayla Mesut abi. Boş ver. Burada. O buradaydı.
Arkadaşım ya.
Galiba. Evet. Lan çıkacaktık öyle kapatacaktık. Salak. Gel buraya.
Evet. Evet.
Hoş. O, ben olurum ama pardon.
Kapıyı kapattım. İyi güzel ama.
Kapattım. Bismillah.
Abi.
Tuvalet.
Bura hayır alamet değil bak.
Hangisi erkek?
Tuvalet.
Lan burada bir tane var zaten.
Tuvalet abi.
Milleti kandırıyorlar kara erkek diye ya.
Tuvalet karı erkek. Aynen.
Gittim.
Oyunun bir hayır alameti yok. Biz yandık abi.
Aha. Bir yer buldum. Oraya gideceğim.
Yani.
Ananı sikerim ha.
Nasıl sikeyim?
Git lan. Git. Ananı sikeyim oradan kaçırken buraya bir şey çıkmasın.
Yok yok. Güzel güzel.
Ben işi biliyorum ha bak hani. Yakınlaştırdım falan.
Lan bu var ya, bu resimdekiler herhalde bunları buraya getirmişler ya bak. Çok resim. Baksana kafasını kesmiş. Şey yapmış bir de, ışık koymuş yani önüne. Çok marifetliymiş gibi.
Pil pil.
Aferin lan.
Pil. Ananı sikini.
Ananı al. O ne ya?
Senin ananı Git buradan çık çık çık.
Abi buradan çık çık. Hayır alamet değil ya.
Bu kapıyı bir kapattı ha.
Evet evet.
Allah çarpsın ha. Lan biz o kapıyı açık bıraktık lan.
Aynen öyle. Aynen. İşte kapattı kapıyı. Ne?
Boş.
Temizleme aracı. Bunlar ne? Ananı. Ne lan? Ne yazıyor orada? Bak bakayım, witness.
Allah rahmet eylesin.
Bu ne?
Bu da boş.
Abi bütün tuvaletlerin hepsi kafayla el kesi koymuş ya.
Ulan bari diğer kolunu da bu tarafa koysaymış şekil durmuş.
Manyak psikopat. Manyak psikopat.
Ben gideceğim. Gideyim mi?
Git.
Adam vardı ama.
Ya git, mecburuz. Ya seve seve ya, yani söylemeye gerek yok.
Ya ana.
Aha.
Bak o şeyi aldık ya.
Gir gir.
Bunun için almışız ha.
Evet evet.
Açtım kapıyı.
Evet evet.
Bismillah. Tamam kapıyı. Burada.
Kapa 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 kapa.
Şimdi.
Evet. Ne var şimdi burada? Abi bilgisayarın ışığı yanıyor.
Aa, klavyeye dokunacakmışız. Dokunalım.
Klavyeye dokunacağım galiba. Ah oturdum. Hadi gir. Gir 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 gir. Ne bu?
YouTube'a giriyor herhalde. Aha.
Aha.
Az evvelki manyak. Ah. Al işte. Işığı kapattı, yandık. Bence bak şu dolaplara saklanır, biri gelecek. Abi biri geliyor.
Ulan! Ulan!
Evet evet. Sesler biraz adileşti. Biz yandık abi, ben sana o kadar söyleyeyim. Bak kapıyı kırıyor. Of of. Manyak. Ne var oğlum, ne var? Nereye gidiyorsun?
Gitti lan.
Cehenneme git.
Lan insan bir bakar lan dolaplara kim var diye.
Koca götlüyü. Yemiş yemiş sıçmamış.
Bir tarafa gidecek ya.
Siktir. Orospu.
Siktir. Orospu çocuğu.
Anam anam anam. Anam anam. Hadi git. Hadi git dövüyorum seni.
Bekle. Ses geliyor.
Aha. Ah gelmezse. Baksana adam parça parça etmiş.
Ses gitti. Ben o tarafa nasıl gideceğim ya?
Bilemez.
Gideceğim. Buraya girmem. Ömrü hayatımı. Aa, pil değiştireceğiz. Pil nasıl değiştiriliyor?
R yap. R yapıyorsun yani. Silah gibi.
Nereye?
Counter'da nasıl R yapıyorsun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet. Buralarda bence fazla oyalanma. O manyak pezevenk gelebilir.
Ne fazla olan koşayım mı anasını satayım? Şimdi
Aha.
burada gidecek yer yok. Bunun sonu.
Bilmiyorum. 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 Hiçbir fikrim yok. Şu an ben kilitlendim ya.
Ay bilmiyorum. Ya burada. Ya burası da açılmadı. Ha, o zaman burası. Burası değil.
Arsız Bey.
Evet.
Orta mouse'u bir dene bakayım. Orta mouse bir işe yarıyor mu? Ha, yaklaştırıyor.
Yaptık az önce, burada yaklaştırıyor.
Ha.
Daha yeni mi? Az önce ben yaptım zaten.
Evet. Tamam doğru. Kapı açıldığına göre bu manyak.
Bu ışıkları kapatmış ha. Aa bak az önce buraya kaçacaktık.
Deli, deli burada.
Niye burada? Bak bizim hayatımız değil mi?
Evet, evet. Bak baksana boru bile patlamış.
Bize açık değilmiş ama.
Boru bile patlamış.
Aa, bu kadar nasıl?
Baksana açma yerinden patlamış.
Hı?
Açma yerinden patlamış.
Gideceğiz.
Heh, şimdi buradan mı gideceğiz? Duvarı bile sıçı sıçı patlatmışlar.
İlla. Yapacak.
Abi mikrofon açayım. Bak bu ses iyi gelmiyor. Bu ses hiç iyi gelmiyor.
Boşalt.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ah. Ah. Şimdi hadi gel de buradan gel. Ne yapacağız şimdi biz? Fatih hiç hayra alamet değil bak. Ben sana söyleyeyim.
Gideyim mi?
Git git. Mecbur gideceğiz. Ses gitti bak. Bak demek ki kapalı. Kapalı. Bunlar gideceğiz galiba.
Ananız.
Anı.
Kapat.
Kapat abi kapat. Ben sıçtım. Ha.
Bir buldum.
Bir daha al. İyi iyi. O pili fazla harcama bence bak.
Burada yok.
Buradan bir şey yoksa kapat. Piller bak biterse var ya biz de bittik yani.
Buradan
Sana olur.
basayım.
Ne yap bas. Heh, tamam.
Aha.
Kaç kaç abi kaç. Buradan kesin. Buraya geç. Buraya. Şuraya bir tarafa geç. Şuraya saklan. Soba mı o? Sobanın arkasına saklan.
Niye saklanmadın?
Soba saklan saklan. Gelir bir manyak herhalde gelir. Abi bak benden söylemesi saklan.
Kapıdan niye çıkmıyorsun ki? Niye saklan?
İstersen çık, çık ya. Fark etmez, çık istiyorsan çık. Çık ama onu açtığına göre biri gelecek.
Ananız! Tuğanı avradınız.
Ah. Ah. Ben dedim sana geldi bak. Bak geldi. Heh. Hadi bakalım. Kalbim şimdi atıyor.
Selamünaleyküm.
Hadi bakalım. Bekle öyle bekle. Selam ver, o adam bizi sikecek şimdi. Gelsin. Affedersiniz yani.
Ya.
Evet, fazla ağır gittim ama
Hadi git de biz de işimizi görelim hadi.
Fatih o ileride sanki bir kapı daha vardı.
Nasıl bir dümen yapıyor?
Yoksa bilmiyorum. Yani
Amaç ne bunda?
her bir şeyi açtığın zaman
Tam da amaç ne amaç?
bilmiyorum ki. Her bir şey deli oralarda bak ben sana söyleyeyim.
Yani şimdi nereye gideceğiz acaba?
Fazla gezme oralarda.
Bu su da var ya.
Abi gitme oraya bak ben sana
Gittim. Bismillah.
hadi bakalım.
Atla oh.
Abi o manyak deli buraya geliyor.
Yine pil.
Aferin. Ya pili çok harcıyorsun ama bak ben sana söyleyeyim. Aldım pilini bitiyor.
Ben şimdi ne yapayım? Yani ben nasıl oynayayım şimdi? Daha atmam lazım.
Hadi bak. Allah Allah. İdareli kullan. Ondan söylüyorsun. Burada gerek yok bak.
Burada bir şey var mı?
Kapıya çık açıp gideceğiz öbür tarafa. Hadi bakalım adam sikeyim.
Gelsin. Ananı sikerim ha!
Aha. Aha. Hadi.
Senin olduğunu nereden biliyor?
Hadi hadi hadi. Hadi bakalım. Şimdi ne yapacak?
Ne hadi hadi.
Ha, geliyor.
Gel gel.
Geliyor.
Gel gel.
Geldi. Bekle bekle bekle.
Gelmezsen babanın oğlu değilsin.
Ah, öbürünü açtı var ya, iyi yırttık. İyi yırttık.
Ne belki buraya atacak. Açmadı.
Hayır açmıyor bak. Bir tanesini açıp gidiyor. Haydi bakalım. Bundan.
Aç ulan. Ulan. Delirtmeyin ulan.
Abi o manyak bu tarafa gitti.
Burada değil.
Öbürü bu tarafa gitti. Sen bu tarafa doğru bir git bak. Ne var?
Nereden biliyorsun ya? Ben şimdi ah diye önüne çıksa ne yapacaksın? Nerede?
Ha burada da biri var.
Devam edeceğim. Değil mi? Aşağı iniyor dedi.
Emre biz var ya burada bittik ya. Yalnız var ya çok müziği farkındaysan Fatih çok ürkütücü değil mi?
Açmıyor.
Müzik çok ürkütücü.
Yok şey yok bende.
Aman aman. Saklan saklan saklan. Saklan. Ana aman.
Aman. Anam.
Aha.
Aman.
Aha. Aha. Her girdiğin kapıda kapıya giriyor. Hoşlandı senden. O kadar söylüyor.
Gel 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 gel.
Yiyecek seni bak. Hadi bak.
Gel kurban olayım, gelme gelme gelme.
Gelme bak gelme. Gelme hayır git.
İlk ne var ya burada?
Öteye git.
Nereye gidecek? Saat.
Git git hadi bakalım. Sen de kalk git.
Kalkmıyor ki. Aa kalktı. Uykum var lan.
Susan sonlandırabiliriz.
Yok anneni sikerim ha.
Ana.
Gidin.
Uf. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Şerefsiz.
Sikeyim seni ulan.
Kaç kaç kaç.
Ulan ulan.
Üzerine kapat.
Ulan.
Lan tekrar aç.
Ulan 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 ulan.
Lan kaç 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 kaç. Kaç. Kaç.
Ne ya gel yarra. Gidiyor aa durdu.
Saklan saklan.
Gitti lan.
Durdu durdu.
Nasıl gitti o?
Bilmiyorum seni görmedi herhalde Osman'la.
Oyunu kuran kişi çok sağ kurmuş demek ki. Mal. Sanki.
Dur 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 dur. Onda herhalde bir oyunun da öyle bir şey yanı var ya, silahımız yok, bıçağımız yok. Ne yapacağız biz bu adamın yanında? Gidiyor deli işte. Deli pezevenk ya.
Ne oğlum evladım.
Dur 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 dur. Geri git, geri git, geri git, geri.
Gitmeyeceğim, gitmeyeceğim.
Geride bir bak bakayım orada, o eve hiç bakmadın oralara ya.
Baktım az önce girdik ki biz oraya.
Bir bak bakayım belki ya bir şey varsa.
Ulan. Böyle mi gideceğiz?
İncelemedim bence bak. Bence incele.
Bakacağım.
Bir bak bakayım oralara.
Bak orada bir şey yanıp sönüyordu. Bak şurada bir kol var sağda. Bak kol.
Çek.
Heh. Heh, burada da bence saklanacağım. Pil al, pil al, pil al.
Pil. Tamam.
Al al. Geriye bak, geriye bak. Bir şey var. Dolap molap var. Lan şu dolaba gir. Lan şu dolaba gir. Dolaba gir. O pezevenk gelecek şimdi. R yap, R yap. Bak 1, 3.
Peki.
Hadi bakalım. Ne yapacağız bilmiyorum. Bunu sevle diğer ikinci bölümde artık videoyu çekeriz. Sevle.
Tamam.
Tamam.
Yaparız.
Escape'e bas.
Tamam. O zaman çıkalım ya biraz.
Escape'e bas. Save'le. Save etix yap. Evet de.
Evet dedim.
Evet. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim.
Tamam.
Kanalıma abone olmayı, YouTube'u beğenmeyi, paylaşmayı ve Facebook'tan, sosyal medyadan beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Fatih.
Herkese iyi günler.
İyi oyunlar arkadaşlar.